Şimdi benim arabamda, ben GÜRCİSTAN'A geldim, bana ceza yazdılar. Burada camlarda film olmaması lazımmış. Ha burada polis. Diyorum ki polis gel bunu çıkarayım diyorum. Bana ceza yazma. Ben bilmiyorum ki bunu. Nerede yazıyor? Gürcistan'ın hiçbir yerinde film yasak yazmıyor. Numara yazmıyor. Bana ceza yazıyor. Abi bak ben bunu büyüklere ileteceğim. Bak ben bu cam filmini sökeyim diyorum. Bana hala ceza yazıyorsunuz.
Yok yok.
Ben bunu sökeyim.
Olmuyor öyle. 3 gün vada var sende.
Vada değil abi, şimdi sökeyim. Ben bilmiyorum ki problem.
İstiyorsan şimdi sök. İstiyorsan
Abi bana 500 yazamaz. Beni uyaracak.
Yok he olmaz.
Nerede yazıyor abi?
Bu yazdılar.
Avrupa standartlarında yok. Silsin abi, bana söyledi mi?
O da Türkiye'ye gidiyorsun orada nasıl istiyorsun bu Gürcistan'dır.
Abi- Gürcistan'la alakası yok bak.
Gürcistan'da şey dediğin insan.
500 lira ne? Sen bunu bana söyleyeceksin, ben onu çıkaracağım.
შეგიძლიათ გაასაჩივროთ. გადმოგითარგმნეთ.
Ben seni anlamıyorum.
ისარგებლეთ თქვენი უფლებებით.
Bana film yasak, bu yasak demediniz.
კეთილი მგზავრობა, კარგად ბრძანდებოდეთ.
O yanacıydı ya. Kapıda o yanacıydı ki bu araba olmaz.
Bana burada Türkiye'de geldim, nefes ettiriyorlar burayı.